Şu emniyeti aç. iki bin on dokuz yılı Aralık ayında ihale etmiş olduğumuz Ünye Kalemizin dehlizlerinin temizlenmesiyle ilgili çalışmanın e, Ocak'ta sözleşmesini yaptıktan sonra da müteahhit firmamız geldi, düzeneklerini kurdu. Çalışmaya da bugünden itibaren Allah'ın izniyle start vermiş durumda. İnşallah iki bin yirminin sonu, yirmi bir yılının, iki bin yirmi bir yılının da ilk aylarında dehlizin temizleme çalışmaları burada tamamlanmış olacak. Bu süreç içerisinde Ünye Kalemiz Karadeniz'deki en önemli kalelerden bir tanesi malumunuz. Bununla birlikte destinasyonlarımız içerisinde, özellikle turizm destinasyonlarımız içerisinde önemli yerlerimizden bir tanesi olan Ünye Kalemizin merak edilen dehlizlerinin de temizlik çalışmalarını bu süreçte tamamlayarak turizme katkı sunmak üzere hizmete açacağız inşallah. Şimdiden Cenab-ı Allah kazasız, belasız, hayırlı bir şekilde bu işin tamamlanmasını bizlere nasip etsin. Hayırlı bir şekilde de hizmete sunmayı nasip etsin diyorum. Burası daha önceden malumunuz e, Ünye Belediyesi tarafından dehliz temizleme çalışmaları ihalesi yapılmıştı. Ama bütçesi temin edilemediği için maalesef öyle kalmıştı. Sayın Valimiz de buraya tekrar ziyarete geldik. Kendisine durumu arz ettik. Ünye'ye bu hizmetin kazandırılması noktasında kendileri de ciddi destek katarak YÜKOB üzerinden Ünye Belediyesi ile ve Valilik YÜKOB e, koordinasyonu ile birlikte, birlikte bu işlemi inşallah Ünye'ye hizmeti kazandırmak üzere yola çıkmış bulunmaktayız. Burada bu sürecin dumura uğramadan tekrar hayata geçmesi, bu ihalenin yapılıp dehlizlerin temizlenip turizme kazandırılması noktasında Sayın Valimize, Settar Yavuz Bey'e buradan yürekten teşekkür ediyorum hemşerilerim adına. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. İnşallah bu güzelliği hep birlikte yaşarız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Kültürden yer gelecek.